Tane evimi yaptım ve yığılmak yok. Karakter tanıtımı. Uy, ay. <laughs> Evet, bunun adı Mira. Mira ana karakter değilim bakın. Bunun adı Mira. Çaldığı müzik aleti de bu. Bu müzik aletleri dizide önemli olacak. Ana ses çıkıyormuş ya bundan. Neyse, atalım seni Miracık. Bu Minel. Bunun çaldığı müzik aleti bunlar. Lan eline iki tane aynı şeyden verdim. Tüh ya. İşte bu. Neyse. Bu işte. Bu Miraç. Bunun çaldığı müzik aleti bum bu. Bunu da bırak. <laughs> Bu Meriç. Bunun çaldığı müzik aleti çalmıyor doğrusu. Ya çalıyor da bunu çalıyor. Dizide daha çok onu çalmayacağı için şarkı söylüyor. Evet, şarkı söylüyor. Bu ben, yani Aymira. Bunun çaldığı müzik aleti ise keman. Ama ben gerçekte keman çalmıyorum. Bu şekilde. Bu Ege. Bunun çaldığı müzik aleti bu odada değil. Gidik. <laughs> Bu. Bak şu var ya. Oturdu şu anda. O işte. Ege işte bu. Bu Deniz. Bunun çaldığı müzik aleti ise şu batari. Var ya davul, işte o. Deniz. Bu Emir. Bunun çaldığı müzik aleti ise bu. Şu havada uçan görüyorsunuz değil mi? O işte. Bu Beyza. Bunun çaldığı müzik aleti ise piyano. Görüşürüz. Tanıtım bu kadardı.